Aziz tefsir hadis ilmi kelami, dahi ol fıkh alim bul selami. Görüşme ehli bid'atle zulami, seni berbat eder eylem nami. Firar et ehli bid'atten gel gidelim, cemali ba kemale seyir gidelim. Çok aziz ve de çok muhterem Müslümanlar, aziz cemaati Müslümin. Amin. Subhan Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbena ya Rabbel alemin, hepimize neslen ve zürriyeten, kamilen, yakinen, şuhuden, uyunen, sıddıkan iman nasip eyle ya Rabbi. Güzel imanımızla beraber güzel dinimizin, şerr-i şerifin her türlü ibadetiyle ibadetleri yerine getirmeyi ve her ahkamını bir hakkın icra etmeyi, kolay bir şekilde yerine getirmeyi, zamanın fitnesinden ve fesadından, nefsimizin şeytanın şerrinden, ihvasından, insan misil, şeytan misilli insanların şerrinden korunmuş olarak güzel dinimizi her daim ve her yerde her zaman sevgiyle, arzuyla benimseyerek yerine getirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. İslam'ı ve ehlini aziz eyle ya Rabbi. Küfrü ve ehlini hakir, rezil, perişan eyle ya Rabbi. Gün be gün İslam'ın zaferini, cihadımızın kabulünü bizlere göster. Mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Bu yolda, bu uğurda yapılmış cihada bizleri de amellerimizle, sözlerimizle, niyetlerimizle, imkanlarımızla destek vermeyi ve bizleri de o cihada katılmış olmamızı lütfen ve keremen nasip eyle ya Rabbi.